Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ultimaker'ın yanına geçici bir süreliğine böyle bir yazıcı aldım. Yaklaşık olarak 2 günden beri kullanıyorum. Two Trees markası. Two Trees Blur diye geçiyor. Bununla ilgili kısa bir video çekeyim dedim. 2 günlük izlenimlerimi, kullanıcı yorumumu paylaşmak istedim. Ve Ender 3 V2 ile kıyaslamak istiyorum. Yaklaşık olarak ben bir yıl boyunca Ender 3 V2 kullandım ve son bir ayda full upgrade yaptım. Fakat ona rağmen çok fazla memnun kalmadığım için sattım. Şimdi bu yazıcının Ender 3 V2 ile farkı X, Y sessiz fakat Z ile Extruder motoru sesli. O yüzden her Z yukarı çıktığı zaman biraz ses yapıyor. Ender 3 V2'de hepsi sessizdi. Fakat bunun tablası çift profilli olduğu için bunun tablası çok daha stabil. Hiçbir şekilde oynamıyor. Tabla kalibrasyonu bozulmuyor. Ender 3 V2'de çok oynuyordu. Upgrade yapmak lazımdı. Tabla kalibrasyonu bozuluyordu. Ve mekanik olarak bu bana çok daha sağlam geldi. Ve yani genel olarak bir Ultimaker ile kıyasladığım zaman gayet güzel ve alınabilecek bir cihaz gibi açıkçası beni şaşırttı. Çünkü ben daha önce hiç kullanmamıştım böyle bir cihaz ve herkes çok kötü, alınmaz, çöp, hayatta almayın falan gibi yorumlar yapıyorlardı. Fakat ben bayağı bir baskı aldım. Şöyle hatta bir kısmı burada, bir kısmı da burada. Herhangi bir sorun, sıkıntı falan yaşamadım. Sadece X, Y, Z küpü bastığım zaman X ve Y'de 0.5 mm, yarım milimetre eksik yapıyor. Onu büyük ihtimal mekanik veya ayarlardan halledebilirim. Bir de şöyle bir ipliklenme sorunu var. Bunu bir türlü çözemedim. Sıcaklığı düşürdüm, yükselttim. Cura ayarlarından tüm geri çekme ayarlarını açtım. Hepsini kapattım. Normal haline getirdim. Fakat dediğim gibi şu şekilde oluyor. Ultimaker ile bastığım zaman Ultimaker'da böyle bir sorun yok. Bu da sıcaklığı ben fazla ayarladığım için burası da o yüzden oldu. Sıcaklığı düşürdüğüm zaman herhangi bir sorun olmadı. Yani genel olarak bu yazıcı bence güzel, fena değil. Zaten Z sesini duymuyorsunuz. Z çok arada bir yukarı çıktığı için X, Y en çok çalışan, X, Y de sessiz. Genel olarak makine de sessiz bu arada. Fakat anahtarı açtığınız zaman, makine enerji verdiğiniz zaman sürekli bir fan çalışıyor. Güç kaynağını falan sürekli çalışıyor. Ender 3 V2'de mesela ısındığı zaman oluyordu. Bunun haricinde gayet güzel bir cihaz böyle. Yaklaşık olarak 4 yıl önce alınmış, 4 yıllık bir cihaz ve 4 yıldan beri kullanılıyor ve açık kasa olmasına rağmen ABS falan baskılar alınabiliyor. Bayağı kullanılmış bir cihaz. Şöyle cihazı göstereyim. Dokunmatik ekran var. Kullanışı çok kolay. Wi-Fi'si var bu arada. Elektrik kesildiği zaman kalma devam etme özelliği var. Fanları çift fan var. Hotend'i soğutan bir tane fan var. Çift fan olması aynı zamanda güzel. Şu anda 0.8 nozzle takılı üstüne. Yani şöyle söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şöyle sağını solunu göstereyim makinenin. Menüsü de böyle bu şekilde. Evet, böyle de böyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Cura'da da ayarları var. Yani bence alınabilir. Yani fiyat olarak da çok daha uygun. Ve Ender 3 V2'ye ben göre daha çok beğendim. Daha çok sağlam. Yani gövdesi falan daha çok sağlam. Tabla kalibrasyonu hemen bozulmuyor. Bu extruder kısmı falan daha sağlam. Yani tavsiye ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.